İyi ki doğdun aşkım, iyi ki doğdun sevgilim, <laughs> İyi ki doğdun. İyi, İyi ki doğdun şarkısı da detone olmazsın ya. Üzgünüm ama sesim yetmiyor arkadaşlar.
Olursun olursun.
<laughs> İyi ki doğdun bir tanem. Hepinize merhaba arkadaşlar. Oy. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben araba kullanıyorum şimdi. Her zaman da benden bir şey beklemeyin şu anda.
Ne bileyim, belki bir şey dersin diye uzatayım dedim.
Ya yok, şu an gerçekten tuhaf da bir trafik var.
Videomuza hoş geldiniz. Bugün sevgili eşimin doğum günü ve onu sürpriz bir date'e çıkardım.
Vallahi gidiyoruz ama nereye gittiğimizi bilmiyorum. Yazıldı navigasyona. Yani varış marış hiçbir şey yazmıyor. Sadece yeşil şuradan git diyor.
Evet, konumu girdim ama Polat'a göstermedim. O yüzden nereye gittiğimiz hakkında hiçbir fikri yok. Güzel bir date planladığımı düşünüyorum. Yaklaşık iki aydır buna hazırlanıyorum. <laughs> İki aydır kafamda olan bir date ama hani doğum gününe denk getirdim diyeyim.
Nasıl ya?
Bugün bizimlesiniz yine ve bir doğum günü date'i.
Dünyaya gelişimin üzerinden dünya tam otuz dört defa kendi etrafında, pardon güneşin etrafında dönmüş oldu.
<laughs> Doğru. Seni anan benim için doğurmuş oğlum.
Aha. Evet, mottomuz da bu.
Evet.
Pastamda da bu yazıyordu.
Zaten hatırlarsan kınada da bu şarkıyla etrafında dönüp çömleği kırmıştım.
Evet.
<laughs>
Bir takıksın yani buna.
Evet. Tam bize göre bir şarkı çünkü.
Cevriye'ye de söyle, da bilsin.
Anneciğim, kocamı doğurduğun için teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel doğurmuşsun, teşekkür ederim. <laughs> Şaka bir yana, iyi ki varsın canım benim.
Teşekkür ederim güzel sevgilim. Sen de iyi ki varsın.
Sevgili eşim, nereye geldiğimizi tahmin edebilecek misin?
Aa, yaklaşmadık bile ya.
Olsun, belki içinden bir ses bir şey söylüyordur sana.
on beş dakika daha var diyor ama.
Sonuçta gittiğimiz yönün nerelere çıktığını biliyorsundur sen yani.
Çok seçenek var şimdi. Her yeri bilince de sıkıntı oluyor.
Ya, yani böyle diyorum da ben de tam emin değilim bu yolun nerelere çıktığından. O yüzden ne kadar seçenek olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Bir de ben rota değiştirdim. Saldı yolumuz. Şeye gitmiyoruz herhalde. MasterChef'çilerin oraya gitmiyoruz herhalde.
Yok.
Buraya girmeden önceki tahminimi söyleyeyim. Karaköy'ün oralar falan.
Yok.
Karaköy Tophane oralar değil. Beyoğlu.
Gittiğimiz yer oraya dahil mi emin değilim. Benim harita bilgim biraz zayıf arkadaşlar. <laughs> Yoluyla alakası yoktur. Yakındır belki lokasyon olarak.
Beyoğlu'na yakın. Beşiktaş. Kasımpaşa mı? <laughs> Ne alaka ya?
Demek ki şu an gittiğimiz yol üzerindeki birkaç yeri geçmemiz gerekiyor ki oraya ulaşalım. Dediğim gibi benim harita bilgim çok zayıf.
beş kilometre kaldı diyor. Bulunduğumuz yer şu anda Sütlüce'deyiz. Buradan beş kilometre çapındaki tünele mi sokacak? Tünele mi sokacak?
Ee, o kadar küçültme haritayı.
Tünele gireceğiz galiba.
<laughs> Hile yapmak yok.
Tünele girersek tünelin diğer ucunda Bomonti var. Buradan Dolmabahçe'ye dönebiliriz.
Hiçbir fikrim yok. Saydım zaten sana tahminlerim.
Tamam neyse, gittiğimizde görürsün. Saydıklarından hangisi doğruymuş.
Ha, belki de doğru cevabı söyledim ama çaktırmamış da olabilirsin.
Olabilir. Hala bir tahmin yok mu?
Şu an Feriköy'deyiz. Bomonti'yi geçtik.
Ben direkt mekan şeyi girmedim bu arada. Bölge olarak girdim konuma. Bakalım.
Şişli'ye bağlı buralar.
E yani her yerde zaten kafam kadar Şişli Belediyesi <laughs> yazıyor.
Şişli'ye gireli çok oldu yani. Söylerdim sana.
Söylemedin ama.
Şişli ne alaka? Şişli ne ki? Şişli'de bir şey yok ki.
Nasıl yok?
Niye geldik Şişli'ye?
Aa, Şişlili insanlar seni şişleyecekler.
<laughs> Şişli'de benim doğduğum hastane var.
<laughs> Evet.
En popüler şeyi.
<laughs>
O yüzden mi buradayız?
Hayır canım, ne alakası var? Ama güzel denk gelmiş. Düşünmemiştim onu.
Doğum gününde doğduğun hastaneye bir getireyim seni falan demiş olabilir misin?
<laughs> Hayır. Hoş geldik. Burada şimdi park yeri challenge.
Burada yer yok.
Dışarı çıkma olaylarında yaşadığımız en büyük challenge park yeri bulma galiba.
Aşkım burası İstanbul'un yani hayır.
Göbeği.
Göbeği zaten de en zor park yeri bulacağın yerlerinden biri.
<laughs> Park yerini hiç hesaba katmamıştım ya. Buluruz ya.
Otopark bulmamız lazım.
Şu an öyle bir denk geldik ki yer sordu birisi ama biz kaptık. Evet, iniyoruz.
Şans.
Ama gir.
Nereye getirdin bizi? <laughs> Ben girdim.
Şu an Bomonti'deyiz arkadaşlar.
Bomonti değil, Kurtuluş burası.
Ama ben burayı Bomonti yazdım şeye.
Hadi öyle de diyorlar ama Bomonti aşağıda kalıyor biraz.
Olsun, ben baktım gideceğimiz yerlere yakınız.
Tamam.
Sorun değil. Sadece şu an tek problem kahvaltı için bir yer bulmak. Umarım onu da bulacağız. Ne tarafa gitmemiz lazım emin değilim. Bir tane bir yer buldum ama ne tarafa gitmeliyiz?
E geldiğimiz yöne dönmeliyiz. Az önce girdiğin adres orasıydı eğer oraya gidiyorsak.
Tamam. Koluma gir. Ben mi koluna gireyim?
Burada nasıl yürüyeceğiz? Ağaç var. Kaldırıma bakar mısın? Yani her türlü engel var.
Evet arkadaşlar.
Işıklandırma, aydınlatma direkleri, ağaçlar.
Kaldırımlar biraz fazla dar. O yüzden çok yan yana yürüyemeyeceğiz. Mü- mümkün olunca ben mikrofonu uzatacağım. Bugün hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim Polat Bey?
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Ay seni çekmiyormuşum.
<laughs> Neler planladın? Neler planladın hiç bilmiyorum.
Aklımda çok güzel bir yer var. Umarım oraya girebiliriz. Çünkü kalabalıkmış genelde.
Nerede?
Bu civarda bir yerde.
Hı.
Onun dışında da böyle gezmek istediğim bir iki yer var. Eğer gidebilirsek oralara da gideriz ama benim asıl planım akşama doğru gideceğimiz yer. Genelde kahveciler var.
Bilemedim.
Hiç böyle hayal ettiğim gibi minnoş bir yer bulamadım.
Sorsan sana derdim orada öyle bir yer yok diye.
Ya var, yok değil ama bir tanesi bugün kapalı.
Az aşağısı Osman Bey'in Nişantaşı. Oraya da geçebiliriz.
Olur.
İstiyorsan. Buralarda çünkü ben yer bilmiyorum.
Olur olur. Öyle yapalım. Evet, birazcık şeyimizden saptık ama olsun, benim ama asıl amacım zaten kahvaltı için gideceğimiz yer değildi.
Böyle bir yer varmış. Neymiş burası?
Bu ne yapıyor ya?
Oh oh.
Allah Allah.
Dostum kaldırım yayalar için.
Yani Türkiye gibi bir ülkede niye şaşırıyorum ki? Adam geri geri giderken kaldırıma çıkıyor.
Cevap daha şey fena.
Ne dedi?
Biliyorum diyor. <laughs>
Aa, şey kokusu aldım. Çocukken aldığım bir sakız vardı, Arap kızı diye. Onun kokusu geldi burnuma.
Ha. <laughs>
Böyle değişik mentollü bir sakız, bilenleriniz vardır. Onun kokusunu aldım ya az önce.
Arap kızı.
Arap kızı mıydı, öyle bir şeydi. Şu an teknik olarak Nişantaşı'nda mıyız?
Yok, yolun şu tarafı.
E beşin sağ tarafı Esenyurt, sol tarafı Beylikdüzü.
Orası öyle de burası öyle değil canım.
E ne bileyim, yolun karşı tarafı diyorsun.
Burada tamam, orası Nişantaşı, bu taraf Kurtuluş.
Hmm.
Şu tarafı çöpe.
Burası neymiş? Ha, yemek şeyi, sulu yemek şeysi.
Pehlivan. Şu an yemek saati de geldi zaten. Yemek bile yiyebiliriz yani.
Harbiden. Ama çok ağır bir şey de yemeyelim bence. Çünkü akşam yemeği için düşündüğüm şey bence çok daha cezbedici bir fikir.
Akşam yemeğinde neredeymişiz?
O sürpriz, onu söyleyemem. Gidince göreceksin.
Aa, her şey sürpriz.
Sürprizlerle dolu bir gün. Dün var ya, film izliyorduk akşam. O kadar zor sabrettim ki bir an önce gece yarısı olsun, sürpriz yapayım diye. Bu arada onun görüntülerini koyabilecek, koyabildim mi videoya emin değilim. Çünkü yirmi üç otuzda mı bitti film? Öyle bir şeydi. Daha on ikiye yarım saat falan vardı bittiğinde. O ara bir iki buçuk saattir oturduğumuz için ve sürekli çay içtiğimiz için bir lavabo molası vermişti Polat. Dedim ki fırsat bu fırsat. Şimdi yaptım yaptım, yoksa sıfır sıfırdan sonra bir daha sürpriz yapamam. O yüzden o lavabodayken alelacele gittim, pastayı çıkardım, gittim hediyeyi aldım, kamerayı aldım falan. Biraz kendimi önden çekim yapmıştım. Tam yeri ayarlamak için kamerayı koydum ama böyle kapı sesini duyunca fırlatır gibi koyup düğmeye bastığım için biraz böyle gizli kamerayla çekmişim gibi olmuş.
Aa.
Ama bence tatlı bir sürpriz oldu. Çok e, plansız da olsa güzel oldu. Biraz aceleci davranmak zorunda kaldım. Hatta pastam da bozulmuş. Ama yine de yazısı okunuyordu.
Güzeldi.
Tadı nasıldı?
Tadı çok güzeldi. Uf, şimdi hatta bence çok daha güzel olmuştur.
<laughs> Evet yani
Pastalar bekledikçe güzel oluyor çünkü bence.
bence de.
Epeydir gelmiyoruz. Ben gelmedim, bayağı oldu. Tanıyamadım o yüzden.
Ben galiba ilk defa <laughs> geldim.
Ha, buraya gelmedik mi biz daha önce?
Hayır.
Nasıl ya?
Daha önce geldim mi hiç emin değilim. Geldiysem bile hatırlamıyorum. Yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Evet, sonunda kahvaltı mekanımızı bulduk. Ve şu detayları göstermek istiyorum. Durdurup okuyabilirsiniz.
Evet, afiyet olsun. Kratos.
Afiyet.
Are you happy?
Oh yes, especially breakfast.
Gel.
It's amazing. It was amazing.
<laughs>
Gerçekten güzel sanatlar.
Yes. Arkadaşlar, asıl noktamıza geldik. Girişi neredendi acaba? Bu arada kahvaltı ettiğimiz yer çok güzeldi. Bir daha yolum düşerse kesinlikle gelirim yani. Aşkım bence giriş buradan değil, burası otelin girişi.
Of, indik ha buralara kadar.
Yukarıdan sola dönüyormuşuz. Aşkım senin sesin duyulmaz orada. Ama bitiklerde olduğunu söylüyor.
Sana söylüyorum canım.
<laughs> Peki. Özelmiş. <laughs> Umarım kalabalık değildir. Ya kahvaltıyı yeni ettiğimiz için zaten bir şey yiyemeyeceğiz de. En azından biraz otururuz. Belki bir şeyler içeriz diye düşündüm. Bu arada kahvaltı ettiğimiz yerde ilk defa gidenlere Türk kahvesi ikram ediyorlarmış. O yüzden Türk kahvesi de içtik ama farklı bir şeyler içebiliriz. Burada diyorum belki bir şeyler içeriz.
Mesela?
Not aldığım yerler burada olması lazım. Bir bakacağım. Sıcak şarap vardı.
Aa,
Bir saniye biz bir girelim. Geldik arkadaşlar, içerideyiz.
güzel bir yere benziyor.
Burası sadece Ocak iki bin yirmi altıya kadar açık. O yüzden getirdim seni buraya. Ara Ocak, hı hı, Ocak iki bin yirmi altıya kadar açık.
Kore Kore şeysi miymiş burası?
Ben de dedim ki niye doğum gününde gelmiyoruz?
Niye gelmeyelim değil mi? Gelelim bence de.
Değil mi?
Kalabalık tabii yer.
Arkadaşlar, Nişantaşı ve Şişli sokakları mı diyeyim?
Diyebilirsin.
Şişli sokaklarında turladıktan sonra asıl mekanımıza gelmeye karar verdik ve evet, bu videonun asıl konusu, yani asıl mekansal olarak gelmeye karar verdik ve sonunda Bomontiada'dayız.
Öyle mi?
Oturduk, bir şeyler içiyoruz birlikte. Saat dördü geçti. Beş buçuk gibi falan geçeceğiz. Çok bir şey yemeyiz zaten böyle. Merak ettiğimiz şeylerin tadına bakarız yani. Çok böyle öğün gibi istesek de yiyemeyiz zaten. Geç yedik biraz kahvaltıyı malum. Üstüne tatlı da yedik. O yüzden gelmemiş olmayalım diye. En azından hani şimdi biraz tadına bakalım. Beğenirsek, yolumuz düşerse geliriz gene kapanana kadar. Bu arada burası niye kısa süreliğine açılmış çok merak ettim, bir bakacağım. Neden böyle yerleri kalıcı olarak açmıyorsunuz?
Duyulur canım, kameranın dibindeyim ben.
Duyulmuyor aşkım. O, o gün şeyde duyulmadı ya. Yemek videosunda duyulmadı ya.
Olabilir. Burayı sevdim, güzelmiş bu arada. Ben ilk defa geldim. Kediler var. Güzel içecekler var. Eskiden bira fabrikasıymış burası. Bence hala bira fabrikası. Çeşit çeşit biraları var. Değişik. Beğendim. Konser de varmış. İçeride sahnesi var. Gelin buraya. <laughs>
Evet, bugün doğum gününüz Polat Bey. Neler hissediyorsunuz? Mutlu musunuz? Keyfiniz yerinizde mi? Nasıl duygular içerisindesiniz? Hediyenizi beğendiniz mi? Sürprizimi beğendiniz mi?
Evet. Hediyemi çok beğendim zaten. Söylemiştim. Tekrar söylüyorum. Hediyeyi böyle şeye koydu. Nirvana'ya koydu pıt diye. Benim için en azından yani.
Hediyesiyle bir fotoğrafını sağa sola köşeye bir yere koyarım.
Bugün de güzel gidiyor bu saate kadar. Vallahi zaman nasıl geçti hiç anlamadım. Sinip sinip.
Ben telefon numaramı bırakmıştım bize haber versinler diye. S M S atıyorlarmış. Biraz acele. Yerimizi kapacaklar. İki dakikamız kaldı masaya geçmek için. Demişler ki bekleyen diğer misafirlerimizin de keyifli bir deneyim yaşayabilmesi için beş dakika içinde masanıza geçmenizi rica ederiz.
Tamam geç sen, geleyim arkandan.
Evet, ben gidiyorum oraya. Arkadaşlar. Gidiyorum. İsmim vardı, mesaj geldi ama Damla Osmanoğlu.
Damla mı? Buyurun alayım.
Tamam, teşekkür ederim. Ay, çok güzel dekore etmişler. Evet.
Evet, ben geçtim. Buradayım. Yerimiz de çok güzelmiş. Çok beğendim. Çıldıracağım şu an.
<laughs> Çok tatlı.
<laughs> Çok güzel. Bayıldım. Birazdan gelip bilgi vereceklermiş.
Ha.
Ben birkaç fotoğraf çekeceğim.
Çek.
Girebildiğimiz için, girebildiğimiz için çok mutluyum bu arada.
Wow, ambiyans çok iyi.
Evet, çok güzel.
Menü için basın diyor.
Aa, burada mıymış? Wow. Çok havalı. Ay çok güzel, bayıldım. Sen gerçekten İstanbul'da değil de Kore'de gibiyiz. Öyle bir ambiyans var içeride. Beğendin mi sürprizimi? <laughs>
Bunu gerçekten beğendim. Çok güzel bir yer burası. Yıllardır arayıp da bulamadığımız o kimchi diyorum.
Aynen, yani gittiğimiz her uzak doğu restoranında sorduk ama hiçbir yerde kimchi yoktu. O yüzden çok mutluyum.
Evet, serviste gelirse hemen başlayacağız.
Aynen. Gerçekten müthiş bir gün oldu. Gittiğimiz yerlere siz de gidin. Reklam değil ama gerçekten yani dibine kadar parasını hak eden yerler.
Vallahi gelin buralara yani. Bu arada adını vermek istemeyeceğim o uzak doğu restoran zincirleri var ya, Türkiye'de öyle. Bizim de gittiğimiz aslında ama yani iki kişi bile gitsek üç binden aşağı hesap ödemeden çıktığımız o mekanlarda çok çok daha kaliteli, çok çok daha lezzetli bence.
Evet.
Orada ödediğimizin neredeyse yarısı.
Aynen. Yani gerçekten Koreli şefler çalışıyormuş bu arada. Instagram sayfalarına gördüm.
Ha, çıkarken şef gördük.
Ben fark etmedim şef olduğunu.
Afiyet olsun dedi, hatta Türkçesi de var çat pat.
Çok tatlıydı. <laughs> Gördüm, sonradan dikkat edince gördüm. Yani ambiyans zaten muazzam. Kesinlikle böyle kalıcı bir yer açılmalı. En az ayda bir kere <laughs> kesin ziyaret ederim yani.
Turist Damla.
Turist Ömer. İstanbul'u keşfediyor.
Turist Damla.
Seni,
Bomonti sokaklarında.
senin sesini duyuyordur umarım. Turist Damla Bomonti sokaklarında dedi. Eğer duyulmadıysa. Arabaya gidiyoruz. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz
Demişler.
demişler arkadaşlar. Biz de yorulduk, bayağı bir yürüdük bu arada.
Kaç bin kilometre yaptık acaba?
Yaklaşık yaklaşık on bin adım yürüdük diye tahmin ediyorum.
Hı?
Hemen bakalım. sekiz bin altı yüz on yedi adım. Kavimler göçü başlasın. Ama cidden çok yorulduk. Yine de çok verimli, çok güzel bir gün geçirdik. Gittiğimiz, yediğimiz, içtiğimiz her yere bayıldım. Çok samimi söylüyorum. Hayatında hiç sushi yememiş olan varsa ya da işte uzak doğu yemeği yememiş olan varsa kesin gitsin. Denemek isteyen varsa kesinlikle başlangıcı buradan yapmalı. Ocak iki bin yirmi altı, otuz bir Ocak iki bin yirmi altıda muhtemelen kapanıyor. Ocak sonu diyordu yani. Kesinlikle deneyin. Deneyin, denettirin. Pişman olmazsınız. Arkadaşlar biz sonunda evimize ulaştık ve saat on dokuz sıfır sekiz.
Saat.
İyi, güzel.
İyi, bir buçuk saat.
Yani bir buçuk saatte geldik. O kadar trafikte kalmamıza rağmen. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz her şey için.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yorum bırakmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bye.
Güle güle.
<laughs> İyi ki doğdun koca. İyi ki doğdun aşkım. İyi ki doğdun sevgilim.
Yıllar bana.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.